Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir vlogla daha karşınızdayım. Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
İyi.
<laughs> İyi vallahi. Nereye gidiyoruz bugün?
Su doldurmaya.
Su doldurmaya. Evet, Güldere köyüne gideceğiz. Güldere köyü yakınlarında bir su var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Güzel bir vlog olacak. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yolculuğumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, çıktık yola. İçecek falan aldık. Şimdi başladı yolculuğumuz. Haydi bakalım. Güldere'ye doğru gidiyoruz. Güldere Saklı Cennet yoluna girdik. Şöyle gidiyoruz. Orada çadırlar vardı. Orayı çekemedik. Araç kamerasından varsa görmüşsünüzdür. Şimdi gidiyoruz şöyle. Burası bu şekilde. Hadi bakalım, sen biraz beni çekersin şöyle. Araba kullanırken beni. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kaldı on dakikamız arkadaşlar. Yani Karaman'a yakın. Yaklaşık şöyle otuz kırk dakikalık bir mesafesi var. kırk kilometre civarında. Buradan Silifke'ye giderken ee, Güldere köyü. Hadi bakalım, gidiyoruz. Kapatabiliriz. Yabancı plakalar. İleriden aşağı doğru dönüş var, oradan devam edeceğiz. Suya gideceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle buradan gidiyoruz. Bu şekilde. Hadi bakalım. İnşallah karşıdan biri gelmez. Yes. Al bakalım. Evet. Kayıtta mıyız? Şu şeye bak. Arabalar geldi. Şöyle kurtarmaya çalışıyoruz. Yani <laughs> en korkunç şey. Beni göstersin.
Geliyor yine geliyor Akif.
Onu geçer o.
Zormuş buna. Geçer mi?
Evet. Böyle dar yollar. Araba gelirse araba gelirse işte böyle manevra yapa yapa. Biraz daha geniş olsaydı çok güzel olurdu böyle orası. Ama iyi kurtardık yine. Geri gitmekten şey yaptık. Haydi bakalım. Toz geldi yine değil mi?
Oldu. Ama
Bir şey yok abi. Yol böyle ya.
daha ne işin var burada?
Yol böyle abi. Buranın yolları böyle. Kamerayı çıkar. Alana geldik şöyle bakın. Görüyorsunuz. Yoğun mu buraya? Oo, bayağı da dolu. Burayı ilk defa böyle dolu görüyorum.
Hafta sonu.
Arabayı şu az ileri koyalım.
Hmm.
Camları kapatsaydık keşke.
Cam da açık, niye geldin sen?
Camları niye kapatmadık bilmiyorum vallahi.
Akıl evveldi, cam da açık da bu.
Şuraya şöyle arabamızı koyalım.
Ay, of, çadırlara götürüyorlar suları.
Evet arkadaşlar geldik. Oy şöyle telefonumuzu şeyimizi alalım. Çıkalım arabadan. Yandım vallahi yandım. Haydi inin. İnin gayrı. Allah. Bakın burada sular dolduruyorlar. Şöyle bura. Evet şimdi tabureleri şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Babamı oturttuk. Ben oturuyorum sonra. Suları şey yapalım. Dolduranlar var. Doldursunlar. Vallahi bura ne güzel. Serin. Evet burası bir saklı cennet. Birazdan burayı havadan da çekeceğim.
Evet geldik, şimdi suları dolduracağız. Hadi bakalım.
Devamlı akıyor. Neymiş adı? Uyuz Pınarı.
Geçer değil mi araba orada?
Hı?
Oraya geç.
Hı?
Oraya geç. Ortaya atla ortaya. Yaklaş ya. Oo.
İşte terliklerini buraya giyeydin ya.
Buz gibi vallahi.
İçini boylardı.
Oldu mu?
Doldu. Bu devamlı akıyor, yazık şey yok.
Bura böyle. Birinci tamam. Şimdi sıra ikincide. Hey. Aleykümselam abi. Ha tamam. Dur zaten şu araba vardı da ondan şey yaptıydım. Şey vardı, minibüs vardı ondan yani. Babamı da alıp geldim buraya. Gel. Gel sen de alalım. Gel. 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 Görüyor musun suyu? Gel şöyle şuraya. Yavaş yavaş gel. Geç bakayım. Buyur dayı. Bir çalkalayalım değil mi?
Aynen temiz için.
Bura Uyuz Pınar diye geçiyor.
Evet.
Bak orada yazıyor. Bura böyle hep akıyor buz gibi.
Evet.
Bura doğal dağdan mı gelişiyor yoksa bir depodan mı?
Vallahi abi dağdan doğal diye biliyorum bura. Vallahi buz gibi.
Bardaklarımızı da atalım da bir içelim.
Haydi. Şimdi hangisini koysak? Önce bunu koyalım. Gel. Gel gel gel.
Benim dolanacak şeyim mi var?
Gel. Ah, bunu böyle koyduk. Şöyle biri, birini koyduk. Şimdi diğerinde. Sıra diğerinde. Haydi bakalım, bidonlarımız dolu. Şöyle bir göster. Bak bidon burada dolu, bagajda dolu. Biz bunları bir dolduralım. Öyle gelelim. Sever vatandaş böyle doğaya atılan çöpleri toplamış. Buraya biriktirmiş. Şöyle. Hep buraları batırmışlar değil mi abi?
Yani on numara batırdı.
Bir hayırsever vatandaş da gelmiş. Sağ olsun toplamış.
Toparladı. Allah razı olsun.
Böyle buraya koymuş. O yüzden böyle doğayı kirletmeyelim. Bakın buralar saklı cennet.
Allah razı olsun.
Gerçekten saklı cennet. Adı gibi. Yani kirletmeyelim buraları.
Allah razı olsun.
İki de üç tane. Evet. Suları doldurduk. Şimdi bura bayağı bir yoğunlaştı. iki üç şişe kaldı. Onlara da su dolduracağız. Bura bayağı bir yoğunlaştı bakın. Görüyorsunuz. Pazar günleri böyle oluyormuş. Aşağıda piknik falan yapıyorlar. He. iki üç doldur ya. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Hazırlıklarımızı yaptık, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sularımızı doldurduk. Yolda çektim mi bilmiyorum ama orada karşıdan araba geldi. Bir değişik aksiyon oldu.
Çekmedik herhalde.
Çekmedik orayı, evet. Hani biz giderken oldu ya, başımıza geldi. Karşıdan araba. Aynısı dönüşte oldu. Kurtardık bir şekilde, çözdük olayı. Şimdi köye doğru, köy içine doğru gidiyoruz. Buradan köyün içine doğru gidiyoruz şöyle. Haydi bakalım. Köy burası. Böyle.
Köyü gördünüz arkadaşlar. Yoğunluk var ha köyde bayağı. Bayağı bayağı bir yoğunluk var. Şu arabalara baksanıza. Pazar olunca millet buraya piknik yapmaya şeye geliyor. Anladığım kadarıyla. Burası böyle gidiyor. Burada da bir çeşme var.
Güzel olmuş bir köy çeşmesi.
Şu an köye geldik aslında. Burası köy. Köyü de size göstermek istedim. Köyün camisi falan. Bu şekilde. Köyde de bir drone uçuralım mı? Evet arkadaşlar, biraz drone uçurdum. Köy gerçekten çok güzel. Şöyle görüyorsunuz. Yani vakit olsa gezeceğiz falan ama bakın burası çok güzel. Şimdi geri gidiyoruz artık. Evet arkadaşlar, şimdi tırmanışa başladık. Bakın görüyorsunuz. Yolumuz burası. Burayı tırmanıyoruz. Haydi bakalım.
Tırmanışımız başladı. Bismillah dedik. Rampa buralar arkadaşlar. Rampa indik, rampa çıkıyoruz. Hadi bakalım. Evet, bakın köyün giriş yolunda böyle çadırlar var. Yörükler değil mi anne?
Herhalde.
Burada böyle
Tarım işçisi olarak mı çalışıyorlar?
konaklıyorlar, şey yapıyorlar. Burada kalırlar bunlar.
O suları bak buralara getirdiler.
Evet.
Taşıma suları.
Buradan böyle döneceğiz.
Çekebilir miyim acaba?
Buradan şöyle döneceğiz. Haydi bakalım.
Çocuk siz.
Şimdi buradan böyle gidiyoruz.
Bu yönünde ilerleyin.
Şuradan şöyle gideceğiz. Çocuklar buralarda arkadaşlar. Çadırlarda var. Dikkatli bir şekilde şöyle geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Mehmet Akif Orhan sıfır. Hoşçakalın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.